Pis herif. Düşmedi bir türlü yakasından.
Bir şey mi dedin? Bana mı dedin?
Ha? Yok, yok, yok. Ee, Sami abi. Fehmi, Fehmi amca diyorum ya. Hala çıkmadı. Gidip bir baksam mı acaba ha?
Ne yapacaksın ya? Otur oturduğun yerde. Ha? Hem sen bana baksana. Neden verdi bakayım sen o bin markını Fehmi abi? Ha? Ulan bankacı mı? Yatırımcı mı?
Affedersiniz Sami Bey. Size mi verseydim? Biliyorum. Uzun süredir benim bin batı almam hakkımın üzerinde gözüm var. Kel göz.
Evet, var, var. Bana vereceksin tabii. Kime vereceksin? Ha? O kahve borcu var. Kime vereceksin? Ivırı poğaça yaz. Onu yaz. Pasta yaz. Şeker yaz. Cepsiz ne yaz?
Vereceğiz herhalde. Vereceğiz. Allah Allah. Bende ne zaman para kaldı senin? Ne zaman kaldı?
Hadi ulan. Ne zaman vereceksin? Kırmızı kar yağınca kırmızı pazartesi mi?
Hadi be Fehmi amca ya.
Aa canım sevsinler. Ne oldu? Bir markını mı özledin bakayım sen? Ha? Onun için bakıyorsun o taraflara.
<laughs> Sami Bey, biz paraya önem veren bir insan değiliz. Para insanın elinin kiri. Ama yani şey için diyorum ya. Böyle insan yanında olsun istiyor tabii. Yani uzun süredir yanımda. Vallahi ilk ayrılığımız. Özledim de. Evet olsun be. Olsun biraz. Olsun yanımda.
Tövbe tövbe. Ulan biz kırk altılar diyorduk. Acayip kavadan kontak, kavadan eksik diye. Vallahi sen onu geçtin. Bundan beter çıktın.
Vay be. Bravo. Çok sevdiğim bir atasözü var.
Neymiş?
En sevdiğim atasözlerinden biri. Nazar etme ne olur. Çalış senin de olur.
Olur. Verirsen o da olur. Merak etme. Çalışıyoruz herhalde. Ama sen bir ödeme yapsan o dediğin de olacak.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin gözünü para bürümüş. Para!
Nerede o?
He, ne arıyorsun? Sopa mı arıyorsun?
Evet.
Beni mi döveceksin? Vallahi gelmem bir daha bu dükkana ha.
Gel buraya gel.
Ha, Fehmi amca çıktı. E, Fehmi amca, Fehmi amca. E, şey, ay, özür dilerim.
Ne oldu Niyazi, ne var ya?
Fehmi amca, dün size verdiğim bin markı geri alabilir miyim?
Ha evet evet ya, ben de dün akşam bekledim seni asıl ya.
Şey, terliydim de terli terli gelmek istemedim. Zaten sabah alırım dedim.
Dur bakayım ya, neredeydi? Tut bakayım.
Ee,
Nerede ya?
e, Fe- Fehmi amca, bunlar Türk lirası. Ben size mark vermiştim.
Dur ya tamam dur bir dakika bakıyoruz ya.
He.
Acele etme Allah. Ay ya dur. Dünkü pantolon <laughs> pantolonda kaldı. Başka pantolon giymiştim. Onda kaldı. Ee, cebinde unutmuşum cebinde.
Nasıl yani? Bir, bir, bir markım nerede?
Dur ya Niyazi panik yapma hemen ya. Aa, ne cins adamsın sen ya. Pantolonun cebinde gidip alayım geleyim. Merak etme o bin markına kavuşacaksın. Sen bayağı özlemişindir ya o bin markı.
Fehmi amca öyle kolay kolay ayrılmıyoruz da. Ya, o yüzden... Tamam ben sizi burada bekliyorum. Size zahmet acı... Yani yavaş yavaş.
Tamam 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 panik yapma sakin ol.
Tamam.
Ben getireceğim bin mark.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Ha Fehmi'ciğim sen mi geldin?
Ha, evet Türkiye Türkiye ya.
Canım.
Şu benim e, dün giydiğim pantolonu versene.
Niye, ne yapacaksın?
E, cebinde bir şey var onu alacağım ya.
Ha ben onu suya bastım. Şimdi makineyi açacağım, yıkayacağım onu.
Ne? Ya Rukiye ya cebindekini çıkarttı mı?
Ya cebinde bir şey yoktu. Böyle yokladım. Şişkinlik falan yoktu. Öyle suya bastım onu ben.
Ne, nereye bastın ya? Yapma Rukiye ya. Aa, cebini... Aa.
Ne var ki cebinde?
Gel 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 gel.
Ne, ne var ki cebinde Fehmi? Ne var?
Ne, ne şişt? Ne şişt?
Bekleme yapma lan, devam et. Şşş. Ne duruyorsun oğlum dükkanın dibinde?
Ne dükkanın önü koçum? Burası apartmanın önü.
Oğlum sen insan olsaydın apartmanın önü olurdu. Ama sen balina olduğun için kütlenin sınırları dükkanın önüne kadar taşıyor. Ne oluyor? Buradan gelip geçen müşteriler afişleri, yazıları, reklamlarımı göremiyor. Ne oluyor? İçeri girip alışveriş yapamıyor. Onlar alışveriş yapmayınca ne oluyor? Ben siftah yapamıyorum. O zaman ne oluyor? Benim nevrim dönüyor. Mesela şimdiki gibi bak. Bak hafiften hafiften nevrim dönmeye başladı bak. Soldan sağa, soldan sağa nevrim dönüyor bak. Şş, lan balina. Açıl diyorum, açıl. Okyanusu açıl.
Ne balinası koçum? Ne balinası ya? Ne balinası basıyorsun sen?
Sesim mi yükseldi biraz? Ha? Moby Dick balinasından bahsediyorum lan. Sen daha iyi bilirsin. Moby Dick balinası. Bilmiyor musun?
Ya Ergun, bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Sen var ya, tanıdığım en gıcık adamsın ya. En itici adamsın ha.
Hadi ya. Hadi ya. Biraz daha ileride gıcık olalım. Hadi koçum.
Ha.
Hadi yavrum.
Hadi ya. Lak lak plak ya.
Ne plak?
Lak lak. Fehmi amca doğru söylüyor. Lak lak plak.
Lak lak plak.
Lak lak lak. Ha?
Evet.
Bir daha söyle.
Lak lak.
Ha? Yut onu yut. Yut onu. Yut onu koçum yut onu. Bir daha söyle.
Ne söyleyeceğim ya işte lak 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 lak.
Öyle. Lak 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 lak. Lak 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 lak. Lak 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 lak. Ha? Bık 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 bık. Ha? Yumurtan sıcak mı lan? Ha? Bık bık. <laughs> Ha, ne oldu? Ne oldu lan? Lak lak lak.
Uğraşma benimle koçum, uğraşma benimle.
Koçum.
Ya şu bekçi
Lay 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 lay.